Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle yine iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Çift tarafını kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yeleklerinize, hırkalarınıza çok yakışacak, şapka, berelere çok yakışacak bir model. Şöyle orta kalınlıkta yeşil bir ipim var. Markasını söyleyemeyeceğim. Ben bunu pazardan yine kilo işi olarak aldım. Ve şişlerimde ipime uygun olarak şu şekilde 4 numara arkadaşlar. 4 numara şişle şöyle orta kalınlıkta bir iple şimdi başlayacağız modelimize. Modelimiz bu arada çok kolay, gerçekten çok da güzel. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Daha önce buna benzer bir model daha paylaşmıştım. Biraz farklı ama çok güzel gerçekten. Çok heyecanlıyım, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Evet, başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, modelimiz 2 ve 2'nin katları olarak ilerliyor. Şöyle ipimi atıyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Kenar ilmeği olarak 2 tane koyacağım. Gerisi 2 ve 2'nin katları olarak başlayacağız. Şöyle 2 ilmek yaptık. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ilmek yeterli. 2 de kenarlarına 15 ve 16 tamamdır. Evet arkadaşlar, siz yelek, hırka, ceket ne örecekseniz ona göre ilmek sayınızı 2'nin ve katları olarak ayarlayabilirsiniz. Eğer yelek örecekseniz kenarına bir 8-10 ilmek lastik payı bırakabilirsiniz. Şişimizin tekini çıkartıyoruz. Şu anda modelimizin burası ters yönü olduğu için ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir sıra düz gideceğim. Düz tarafına geçmek için şöyle düz öreceğim. Düz olarak bir sıra devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin herkesin yapabileceği bir model. Çok basit bir model. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Evet, bir sıra düz ördüm ve modelimizin bu tarafı düz yönü. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimizi her zamanki gibi örmeden alıyoruz. Hemen modeli kurmaya başlıyorum. Şöyle Bir tane ilmek alıyorum. Yani ilk ilmeğimi örüyorum ama şişimden çıkartmıyorum. Bir tane artırıp bunu ve arkasındaki iki ilmeği birden örüyorum. 2 ilmeği 3 ilmeğe çıkartmış oluyorum. Hemen hiç şey yapmadan, farklı bir işlem yapmadan aynı modele devam ediyoruz. 2 ve 2'nin katları dedik. İlk modelimizi çıkardık. İkinciyi de aynı şekilde örüyoruz. İlmeğimizi ipimizden, şişimizden çıkartmıyoruz. Bir tane artırıyoruz ve bir arkasındaki ikinci ilmeği beraber örüyoruz arkadaşlar. 2 ilmekten 3 ilmek elde etmiş oluyoruz. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi şu şekilde örüyorum. Şişimden çıkarmadan bir artırıyorum ve ikisini birden örüyorum. Bu şekilde ilk sıramız devam ediyoruz. Artırıyoruz, ikisini birden örüyoruz. İlk ilmeğimizi şöyle örüyoruz, artırıyoruz. Sonra arkadaki ilmekle beraber ikisini birden örüyoruz. Modelimiz gerçekten çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Evet. İlk ilmeğimizi örüyoruz. Şişimizden çıkarmadan bir artırma alıp arkadaki ilmekle beraber örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de örüyoruz. İlk sırası modelimizin oluştu. Hemen kendini göstermeye başladı bile ilk sıradan. Şimdi modelimizin ikinci sırası arka yüzündeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada üçerli gruplar halinde zaten görüyorsunuz oluştu. 2 ilmeği 3 ilmeğe geçirmiştik. 3 ilmek olmuştu. Şöyle ipimizi bizden yana alıyoruz. İlk ilmeğimizi ters örüyoruz. Sonra ikisini düz olarak örüyoruz. Yine 2'ye düşürdük. İlk ilmeği ters örüyoruz. İkisini düz olarak örüyoruz. İlk ilmeği örüyoruz ters. İkisini birden düz olarak örüyoruz. İlk ilmeğimizi ters örüyoruz. İki ilmeğimizi birden şöyle düz örüyoruz. Evet, ikinci ve modelimizin son sırası bu. Yani bir modelimizi çıkardık bile. Bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi bu modeli berelerinizde, atkılarınızda da kullanabilirsiniz. Son ilmeğimizi de örüyoruz ve evet, ilk modelimiz şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizle beraberce kuralım. Şöyle ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Şöyle bir netleştireyim. Kameram arada bir böyle yapıyor. Evet arkadaşlar. Yine aynı şekilde kenar ilmeğini ördükten sonra hemen ilk ilmeğimizi örüp şu şekilde şişimizden çıkartmayıp artırıyoruz. İkisini birden örüyoruz arkadaki ilmekle beraber. Hemen modeli kurmaya başlıyoruz yani. Aynı başta yaptığımız gibi ilk ilmeği örüyoruz. Şişten çıkarmadan bir artırma alıp arkadaki ilmekle beraber ikisini bir örüyoruz.
İlk ilmeği ördük, şişten çıkarmadık, artırdık ve ikisini birden ördük. O kadar kolay ve basit ki, pardon, yani herkes yapabilir. 2 ilmeği yine 3 ilmeğe çıkarmış olduk. Ördük, artırdık, ikisini birden ördük. İki seferdir kaçırıyorum <laughs> tek ilmeği. Evet. Şöyle ördük, artırdık, sonra ikisini birden ördük. İlmeğimizi örüyoruz, artırıyoruz, sonra ikisini birden örüyoruz. Ve kenar ilmeği. İkinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi arkasını çeviriyoruz. Arkadan yine aynı az önce yapmış olduğumuz gibi ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Modeldeki ilk ilmeği ters örüp iki tanesini artırdığımız ilmekle son ilmeği ikisini bir örüyoruz. İlk ilmeğimizi ters örüp ikisini şöyle beraber örüyoruz. Ters örüyoruz, ikisini beraber örüyoruz. Şöyle ilkini ters, ikisini şöyle beraber. İlkini ters, ikisini beraber. Evet, ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. İnşallah benim beğendiğim kadar sizler de beğenmişsinizdir. Gerçekten yorumlarınız çok değerli. Yorum yaparsanız çok mutlu olurum. İşte bu tarafı ters tarafı olduğu halde ters tarafı bile modelimizin çok güzel. Bu tarafı da düz tarafı. Yani çift taraflı kullanabilirsiniz. Daha önce örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Burası düz yönü. Çok şık duruyor gerçekten. Bakın. Bu tarafı da ters tarafı ama ters tarafı da çok şık duruyor. Dediğim gibi çift tarafını da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. İnşallah beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi dediğim gibi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Bildirimleri açarsanız bir dahaki videomdan da haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.